Diyorlar ki böyle bir paylaşım yaptığınız için çok üzüldüm, sizi çok severdim ama artık takipten çıkıyorum. Sizi çok severdim ama bu düşüncenizi kabul edemiyorum, sizi takipten çıkıyorum. Şimdi bu cümle beni çok düşündürüyor. Yanlış anlamayın, üzülmüyorum. Neden üzülmüyorum? Gitmek isteyeni sevgiyle uğurlamayı çoktan öğrendim. Kimseyi zorla tutamayız. Ama niye düşünüyorum biliyor musunuz? Diyorum ki demek ki beni sevmemiş. Çünkü seni çok seviyordum ama oradaki ama bağlacı var ya, bir koşul bildiriyor. Seni severim ama benim istediğim gibi konuşursan. Seni severim ama benim görüşümü savunursan. Peki sevgi böyle bir şey mi? Hayır değil. Seni severim. Kim olursan ol severim. Seni severim. Yanlış yapsan da severim. Seni severim. Bana ters bir cümle söylesen de ben seni severim. Koşulsuz sevgi böyle bir şey. Ve o yorumları yapanlar bence şunu unutuyorlar. İnsan sürekli aynı şekilde düşündüğü insandan beslenemez. Bir insanı besleyen şey farklı düşüncedeki insanlarla bir araya gelip onları anlamaya çalışmaktır. Onları ikna etmek, onlar gibi düşünmek değil, birlikte orta yolu bulmak, bir empati çerçevesinde onun dünyaya bakış açısını kabul edebilmektir insanı geliştirecek olan.